Arkadaşlar herkese merhabalar. Yeni bir kaleci gözünden halı saha videosuyla sizlerleyim. Bugün Tiki Taka'ya rakip takım çıkardım. Bugün inanılmaz bir maç bizi bekliyor. Karşı takım Tiki Taka çok iyiler. Gökhan abiler, Ceyhun abiler, Batu, Caner abi, herkes var. Bizim takımda inanılmaz iyi. Videoyu beğenin, kanala abone olun. Kafa, kafama kamerayı takıyorum ve maça geçiyorum. İnanılmaz güzel ve sert bir mücadele olacak muhtemelen. Hayırlısı. Hadi bakalım. Maçta görüşürüz. Evet, bizim takımla başlayalım. Burada biliyorsunuz ki savunma bakanımız Dodo var.
Bugün hava çok soğuk.
Oynarsın ama.
Oynarız, hiç fark etmez. Ama soğuk.
Tabii oğlum, hava karlı lan. Evet, burada Gökhan abi var.
Merhaba kardeşim. Rakip miyiz?
Nasıl olacak? Rakibiz abi. Benim kendi takım kendi takımım.
Bizi yenen grup değil mi bunlar? Bir kere oynamıştık.
Ha? Ama o kafa kafaya biten maç işte şey altı beş mi?
Hayır, bizim o kötü geldiğimiz hafta gençler diyor ya ya işte bunlar, gol atamadılar halı sahada falan filan.
Ha, altı sıfır. Sen yoktun, altı sıfır yenildiler. <laughs>
Ben vardım sadece. Senin olduğun takım. <laughs> Ben biliyorum.
Fa faciaydı.
Kimse yok.
altı sıfır nasıl yenildiniz bize?
Kardeşim ne haber? Kaptan hoş geldin. Hoş bulduk. Nasılsın?
Bir diğer adam da Batu Junior. Rakip hoca. Aa, yüzün sıcacık. Ve evet, Tiki Taka'nın kaptanı, onursal başkanı, en yakışıklı adamı. <laughs>
Evet, devam. Başka?
Başka bir aklı, aklıma gelmedi.
Yetenekli.
Sen devam ettir.
Yetenekli, ele avuca sığmayan, beş parmağında yirmi sekiz marifet. Artık ne diyeyim? Görkem geç karşıya. Geç.
Yine karlı bir zemin. Top kurtaracağız diye yere yattığımız anda vücudumuz donacak. Kanka çok kayıyor ya. Oğlum ben çizgi seçemiyorum lan. Hayır, ısınmaktan değil. Kaleyi ortalayıp ortalayamadığımı bilmiyorum. Penaltı olsun nerede?
Aç kanada çok iyi.
Çok basit ya. Görünmedim ki. Çok basit ya. Güzel güzel hadi. Tamam, sıkıntı yok. Beyler bravo, olacak olacak haydi.
Ah! Oğlum top gitmiyor. Oh. Arkadaşlar bir sıfır gerideyiz. Hakan abinin güzel bir şutu vardı. Onu yedik. Çıkartamadım onu, yapacak bir şey yok. Kal, kal geldi hava soğuk diye. Ama şu an biraz daha toparladım. Kendi bireysel performansından bahsediyorum. Toparladık, en azından bir üç dört tane çıkardık.
Kale. Atlama. Ya dönsene. Ya abi bomboş ama yapmayın ya.
Soğuk beni hakikaten mal etti şu an ya. Beyler haydi beyler. Bravo beyler. bir bir. Beyler haydi dönelim dönelim.
Bas bas. Abi yapmayın, bu ne lan? Bu ne oğlum?
Çok iyi. Değmedim. Çok iyi be.
İndir. Kaan bir daha Kaan.
Abi. Çocuğun dünyadan haberi yok o sıra ya. Bir şey diyeceğim. Çocuğun dünyadan haberi yok. Bir şey diyeceğim. Abi çocuk oraya bakıyor, top oraya mı gitti diye ya. Tamam sıkıntı yok. Gökhan abi. Bir şey soracağım. Gökhan abi.
Ya gel abi.
Tamam sıkıntı yok.
Gel kullan. Ya elini Eliyle almadı.
Kafa vurdu. Ba- başka yere giderken koluna çarptı. Ama başka yere bakıyordu.
Vur vur vur.
Hah.
Anlamıyorsunuz oğlum.
Bravo beyler, bravo, haydi. Kanka kale vurursa. Ne ittim sen bana. Yemin ederim inanılmaz bir topçusun Hakan abi. Oğuz'a dikkat. Yandım yandım Allah yandım. Bravo beyler. Lan ben de. Lan oğlum bırak dedin. Bırak, ne yapıyorsun? <laughs> Aklım çıktı. Lan elime vuracaksın diye aklım çıktı be. Oha.
Ya kontrol lan.
Oh, be, alamadım.
Çıkartacağım lan. Bırak sen çıkartacağım lan. Az siktir be.
Uzun oynayış topu be.
Ben attım lan topu içeri. Aa!
Lan oğlum.
Aa!
Ne oldu lan?
Gözlerimi hissetmiyorum. Ne yapıyorsun ya?
Kalk, bir şey mi girdi?
Gözlerim.
Kalk bakayım.
Gözlerim.
Boncuk yok değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Gel bir gel.
Oh.
Oğlum niye ölüyormuşsun gibi bakıyorsun?
Boncuk yok gözünde.
Görmüyorum ki.
Kar geldi.
Gel gel.
Temizlesenize.
Yok yok hiçbir şey yok şu an. El sürmeye gerek yok. Tamam şey.
Temizlesenize.
Oğlum hiçbir şey yok. Sen kırp gözünü kırp kırp gözünü kırp kırp.
Temiz.
Hızlı hızlı
Ah.
Hayır hayır aç kapı aç kapı aç kapı aç kapı aç kapı.
kırp. Hızlı hızlı kırp kırp aç kapı aç kapı sürekli.
Aç kapı aç kapı Artema.
Aç göz suyun gelsin, anladın mı? Su çıksın.
üç bir abi. Siyah üç. Beyaz bir, üç bir gerideyiz. Bravo beyler, bir fark. Haydi. Görkem abi bravo.
Beyler son iki dakika hadi. Son iki dakika be. Gol be!
Ne demek abi? Bitireceksin.
He ne, ne, ne yapıyordu? Böyle böyle yapıyordu. Ne yapıyordu? Ne oldu?
Koyacağım seni.
Dışarıda. Abi gol yemiyoruz ya hadi. Bravo haydi bravo. Abi üstüne vurmasak var ya. Beyler havada. Ya abi çok basit ya. Vallahi çok basit ya. Çok kaçırıyoruz ya. Çok kaçırıyoruz ya. Çok iyi be. Bir iki dakika falan var diyorduk ama varmış lan daha. Ha böyle dedim ya kesin. Gol! Beyler hadi beyler. Çok iyi maçtı lan. Vallahi. Hoca. Bravo lan. Bir maçın daha sonuna geldik.
Evet.
Güzel maçtı. dört dört bitti. Hakan abi çok güzel oynadı bu arada.
Hat-trick yaptım oğlum.
dört golü sen atmadın mı ya?
üç.
dört yedik biz.
Batu attı.
Batu mu attı? Ha doğru evet.
Nasıldı gollerim ama? İlkin top, top nasıl şey oldu böyle?
İyi ki hava soğuk olmasa yok.
Görmedim bile. Döndü oğlum, yön değiştirdi.
Ya bilmiyorum, ilk gol hava soğuk diye yedim ben bu arada. Şu sene.
Son gol nasıldı?
Kötü değildi. Ama sen çok iyi oynadın bugün. Ya, ya, her zamanki halin değil de yani.
Her zamanki halim oğlum. Ben seviyorum kar, karlı havaları.
Şimdi kol atma. Her zamanki halin değil bugün. Gerçekten iyiydin ama.
İyi değil, son golü müthişti.
Ama maç gerçekten çok iyi maçtı. dört dört bitti.
Yenilmezdik be, son golü görmedin mi? Son golü kendi kendimize attık.
Ya, o, olacak, o olur o kadar da.
Direkten döndü.
Bu maç ama sizin o son gol harici saçma bir...
Alp abi, Alp abi çıkarıyordu. Al, Alp abi kaydı.
O son gol harici saçma sapan bir gol yok maçta. O yüzden güzel bir maç oldu.
Evet.
Beğenmeyi, abone olmayı falan unutmayın. Ne yapıyorsanız yapın işte.
Arkadaşlar beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Bu kanal güzel bir kanal.
Biz bir aileyiz.
Büyüyecek.
Görüşürüz.